Bildiğiniz gibi Döşemealtı Belediyesi sınırları içerisinde devlet hastanesi yapılıyor. Bu devlet hastanesinin önümüzdeki günlerde açılışı yapılacağı için özellikle başkanımıza gelerek bu asfaltın yapılması noktasında talepte bulundular. Belediye Başkanımız Menderes Tav.
Hastanemizin açılmasıyla birlikte tüm Döşemealtı, hatta Antalya'nın bir kısmı da burada sağlık hizmetlerini karşılayacaklar. Dolayısıyla bu yol şu an en önemli, en elzem, en öncelikli yapılması gereken yoldu. Bizler altyapısını hazırladık. Sağ olsun onlar da sıcak asfaltını döküyorlar.
Antalya Büyükşehir'e maliyet olarak 6 milyon lira, 14 bin metrekare asfaltını şu anda gerçekleştiriyoruz.
Büyükşehirimizle birlikte Döşemealtı Belediyesi olarak Döşemealtı'nın hak ettiği hizmetleri en kısa sürede adım adım gerçekleştireceğiz. Tekrar emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.